Red Pill 2000'li yılların başından itibaren çeşitli forum sitelerinde teorik olarak yazılıp konuşulmaya başlanan, sonrasında Reddit internet sitesindeki bir subreddit olarak yerini alıp gelişen bir hareket. İsmi ise The Matrix filminden geliyor. Filmin ana karakteri Neo'yu Matrix adlı sanal dünyadan kurtarmak üzere Morpheus'un uzattığı kırmızı hap yani red pill ve mavi hapa gönderme. Neo kırmızı hapı seçerse Matrix'ten çıkarılacak, mavi hapı seçerse Matrix'te kalmaya devam edecek. Dolayısıyla kırmızı hapı uyutuldukları ve kandırıldıkları sahte dünyadan çıkış bir nevi aydınlanma olarak görüyorlar. Red Pill öğretisine göre birinci ve ikinci dalga feminizmin aksine üçüncü dalga feminizm kadınlara eşitlik değil, kadın egemenliği peşinde ve özellikle Batı Avrupa'da bunu neredeyse tamamen başarmak üzere. Onlara göre feministler eşitlik istediklerini iddia ediyorlar ama asıl istedikleri sorumluluğu olmayan güç. Erkeklerin zaafları ne kadınların ne de toplumun umurunda. Eğer bir erkek zayıfsa, fakirse, eğitimsizse ve güçsüzse kimsenin umrunda olmayacaktır. Ama toplumun kadınlar için kurtarma ipleri var. Örneğin nafaka, evlilik, ebeveyn maaşı vesaire. Ama bir erkeğin böyle lüksleri yok. Erkeklerin güç kazanma, arzu ve kabiliyeti kadınlardan daha yüksek. Ama dibe vurma ihtimalleri de onlarınkinden daha derindir. Red Pill'ciler fikirlerinin çoğunun temelini evrimsel psikolojiye dayandırmaktadırlar. Avcı toplayıcı atalarımız döneminde güçlü, lider karakterli, sağlam fizikli, hayatta kalmayı, avlanmayı iyi yapabilen erkekler kadınlar tarafından kendilerini ve gelecekteki çocuklarını daha iyi hayatta tutabilecek ve tehlikelerden koruyacakları gerekçesiyle seçilirlerdi. Daha sonra yerleşik hayata geçiş ve ticaretin başlamasıyla birlikte güç kavramı da değişerek para, mülkiyet gibi kavramlara evrildi. Burada Pareto ilkesi ve hipergamiden bahsetmek yerinde olacaktır. Pareto ilkesi bir nevi doğanın 80'e 20 kuralıdır. Örnek vermek gerekirse elde edilen başarının %80'i yapılan işlerin %20'sinden elde edilir. Dolabımızdaki kıyafetlerin %20'sini %80 sıklıkla giyeriz. Sorunların %80'i nedenlerin %20'sinden olur gibi. Buradaki oran kesin bir rakam olmasa da yaklaşık olarak bu şekildedir. Red Pill'cilere göre kadınların %80'i erkeklerin %20'si için mücadele eder. Bunlara alfa erkekler demektedirler. Geriye kalan çoğunluğu ise beta erkekler dedikleri erkekler oluşturur. Hipergami ise kadının daima kendinden güçlü, yüksek statülü bir erkek ile birlikte olmak istemesine verilen isimdir. Erkekler ise kadınlarda yüksek statü aramazlar. Hipergami evrimin doğal bir sonucudur. Binlerce yıl önceki atalarımız içindeki kadınlar güçsüzdü. Hayatta kalmak için, yavrularını güvenli şekilde büyütmek için kendilerine bu güveni verebilecek erkekleri seçiyorlardı. Bu erkekler ise Pareto prensibinde ilk %20'ye giren erkeklerdi işte. Hipergami günümüzde en çok 18-25 yaş arasında etkili. Bu yaştan sonra kadınlar artık seks ihtiyacını Toplumun kabul ettiği şekilde karşılamak, toplumda dışlanmamak, evde kalmış muamelesi görmemek adına evlenmek zorundalar. Kadınların çoğu bir yerden sonra alfa erkeklerin ömür boyunca karısı olamayacaklarını anlıyorlar ve 25 yaşından sonra %80'lik erkeklere, beta erkeklere mecbur kalıyorlar. Kadınlar kendilerini güçsüz olana bir idol, güçlü olana bir eşya gibi sunarlar. Fakat pek çoğu bu duruma gelinceye kadar pek çok ilişki yaşamış, erkeklerin bu kadınları bu halleriyle kabul etmek istemeyeceklerini anladıkları için yeni yeni terimler uyduruyorlar. Mesela bakirelik beyindedir ya da namus bacak arasında aranmaz gibi şeyler. Evet, Red Pill'de kadınlar için bekaret önemlidir. Normal bir erkeğin istediği tek şey bir kadına sahip olmak değil, o kadına sahip olan tek erkek olmaktır. Dolayısıyla kadınları da evlenilecek ve eğlenilecek kadınlar olarak ayırıyorlar. Kadında geçmiş, erkekte gelecek aranır. Red Pill'e göre erkekler, kadınlarda gençlik ve güzellik, kadınlar erkeklerde güç ve statü arıyorlar. Kadın erkek arasındaki dinamiğin en basit özeti bu. Buradaki güç kavramı günümüzde çoğu zaman parayla ilişkilendiriliyor. Çünkü artık para geleceği güvene alma, rahat bir hayat sürme gibi misyonları tek başına gerçekleştirebilen bir araç. Hiçbir kadın bir adamla parası için evlenmez. Kadınlar bir milyonerle evlenmeden önce ona aşık olacak kadar akıllıdırlar. Ayrıca sevgi, aşk gibi kavramlar da evrimsel süreçte türün devamlılığını sağlamak için ortaya çıkmış araçlardır. Anneniz hariç hiç kimse sizi gerçekten sevilmeyi hayal ettiğiniz şekilde sevmiyor. Sevmeyecek. Sevmediği gibi eğer onlara herhangi bir değer yaratmıyorsanız sizi umursamayacaklar da. İnsanların sevgi adı verdikleri ama aslında beğenisi olan şeyi kazanmak için yaratmanız gereken değer de çalışarak kazanılıyor. Değer yaratabildiğiniz sürece varsınız. Değer yaratmayı bıraktığınız anda kendi değeriniz hızla düşmeye başlıyor. Erkek için gardını düşürmek, rahatlamak, güvende hissetmek gibi şeyler çok zor kazanılan ve genellikle geçici olan şeyler. Hayat adil veya mutluluğu garantileyen bir yer değil. Sana kolay olacağını söylemiyorum. Buna değeceğini söylüyorum. Kadınlar erkeklerin onlara ihtiyaç duyduğundan daha fazla erkeklere ihtiyaç duyarlar. Erkekler genellikle cinsellik ister ve belki bir aile. Böylelikle var olan bilgi birikimini ve genetiğini ölmeden önce bir sonraki kuşağa bırakırlar. Ancak kadınlar kararlılık, mantıklı bir zihin, duygusal tutarlılık, zor günlerde yaslanacak bir dayanak ve ayrıca bütün hissetmek için bir erkeğe ihtiyaç duyarlar. Genelde bekar erkeklerden çok bekar kadınlar mutsuzdur. Red Pill'cilere göre kadınlar doğalarına karşı bir savaş halindeler. Buna da feminizm diyorlar. Güç ve statü sahibi bir erkeğe aşık olmayı yetersiz olduğunun kabulü ve eziklik gibi görüyorlar. Ama bir yandan da bu kişilere karşı itiraf etmek istemedikleri şiddetli bir çekim duyuyorlar.
Bir erkek ancak bir erkek gibi davranarak kadının içindeki kadının ortaya çıkmasına yol açar. Red Pill'cilere göre erkekler için dünya üzerinde rahatlama ve gardını düşürme hüsran demektir. Erkekler her durumda güçlü olmalı, öyle gözükmelidirler. Erkeklerin zaafları ne kadınların ne de toplumun umrundadır. Eğer bir kadın erkekten daha iyi olduğunu düşünüyorsa ona saygı duyamaz. Eğer sana saygı duymazsa seni sevemez. Kadınlar erkekleri, erkeklerin kadınları sevdiğinden farklı şekilde severler. Kadınların sevgisi hayranlık temellidir. Hayranlık duyma saygının yoğunlaşmış halidir. Saygı güçten türemiştir. Erkek sevilmek istiyorsa güçlü olmak zorundadır. Kadınlar başarısızlığı bağışlamaz. Red Pill'ciler pek çok konuda haklı tespitlerde bulunsalar da bazı noktalarda aşırıya giderek pek çok eleştiriye de muhatap olmaktadırlar. Onlardan da bahsedelim. Öncelikle evrimsel psikoloji alanındaki iddialarının bazıları kesin gerçekler değil. Erkekler her zaman avlanır, kadınlar toplar ve çocuk bakar. Her toplum için genel geçer ve istisnasız gerçekler değil. Gerçek ve kullanışlı olan kısımları da çoğunlukla kadınları etkilemek, bir nevi kandırmak ve onlardan faydalanmak için kullanıyorlar. Bu da etik problemleri ortaya çıkarıyor. Aynı zamanda bu akımda çok fazla genelleme mevcut ve bu spesifik olarak doğruluğu gösteremiyor. Ayrıca bazı iddiaları da yanlışlanabilir iddialar değil. Dolayısıyla bilimsel de olmamakla eleştiriliyorlar. Akımı daha ayrıntılı incelemek isteyenler için linkleri aşağıya bırakıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve sonraki videolarımızdan haberdar olup bize destek vermek için abone olmayı unutmayın.